Ben bir yıldır hastaydım. O da kanser olmuş belimden. Şimdi de doktorlar yürüyemezsin dediler. Altı aydır arkadaşlar yazık sağ olsunlar gelip götürüyorlar. Bana kolaylaştırıp işte yazık sağ olsunlar götürüyorlar. Geliyorum işte yukarıya kadar nasıl çıkayım, çıkamıyorum. Mecbur bunları indiriyor, götürüyor, getiriyor. Çok iyi. Ben bir şey diyemem. Çok iyiler. Allah razı olsunlar.
Vallahi çok teşekkür ederim. Bu uygulama gerçekten çok iyi. Yoksa biz nasıl gideceğiz, nasıl geleceğiz? İşte yengeni görüyorsun. Yatıyor. Devamlı yat, merdivenlerden inmemiz, çıkmamız kolay değil ama Allah razı olsun devletimizden. Sağ olsunlar, arkadaşlardan Allah razı olsun. Bizi götürüyorlar, getiriyorlar, indiriyorlar, bindiriyorlar. Yardımcı oluyorlar. Çok teşekkür ederim kendilerine.
Eskişehir'de e, Muhtaçlara Sağlık Biriminde e, Engelleri Kaldırıyoruz projemiz var. Biz de bu proje kapsamında e, engelli olan, e, çeşitli zorlukları olan e, vatandaşlarımızı evlerinden alıyoruz. Gerekirse onları evlerinde ziyaret ediyoruz. Daha sonrasında onları e, hastaneye yatışlarında refakat ediyoruz. Veya o günkü poliklinik hizmetleri kapsamında e, biz onların e, gerekli tetkiklerini yaptırıyoruz ve bu tetkiklerden sonrasında da evlerine bırakıyoruz. Bu projede amacımız e, ulaşılamayana ulaşmak, hiç kimseyi geride bırakmamak. İki yıllık süreç boyunca yaklaşık iki bin beş yüz vatandaşımıza bu konuda hizmet verdik.